Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çeyizime son aldığım parçalara bakacağız. Hayli bir ürün var. Zamlar gelmeden bir an evvel tamamlamak istiyorum, artık bitirmek istiyorum. O yüzden hızlıca aldım ama göstermek nasip olmamıştı. Bugüne kısmetmiş. Işıkta biraz sorun var biliyorum. Gece çekmek zorunda kaldım. Gün ışığı bulamıyorum. Zaten kış aylarındayız. Çok fazla güneş de yok. Ben de haftanın altı günü çalışıyorum. Bir türlü gösteremedim yani. İnşallah şimdi başlıyoruz. İlk önce küçük parçalarla başlayacağım. Küçük parçaları gösterirsem büyük parçaları daha kolay gösterebilirim diye düşünüyorum. Hemen şöyle iki tane küçük kasem var. H and M'den aldım. Onları göstereceğim. Aslında istediğim hep bir fincanım olmasıydı. Ama fincanı bir türlü stokta yakalayıp alamadım. Ama bu tabaklar da çok hoşuma gitmişti. Hemen size şöyle göstereyim. Bunların tanesini kırk beş liraya aldım. Hayli de pahalı yani. Küçük bir tabağa göre ama porseleni deseni çok şık. Bim'den aldığım saklama kaplarını göstereceğim. Bu saklama kaplarını çok uygun aldım. on bir on iki lira gibi fiyatları vardı. Büyükleri yirmi lira falandı. Öyle düşünün yani. Sona kalmışlardı. O yüzden indirime girmişlerdi. Hem mikrodalgada girebiliyorlar hem de bulaşık makinesinde yıkanabiliyorlar. Şöyle boy boy hepsini göstereyim yine. Şöyle şu boyu. Bunu yine Instagram'da paylaşmıştım. Alırken de aldığımda da. Şöyle. Bir de şöyle bir saklama kabı aldım. Bu da Love'ın Tokyo saklama kabı, elli liraya aldım. Zaten bunun iki boyu daha vardı. Bu da en büyük boyu, üçüncü boyu. Bunu da buldum aldım. Böylelikle tamamlamış oldum seriyi. Migros'ta Paşabahçe'de çok indirim vardı. Ben de bu su takımını aldım. Bunu inşallah on ikiye tamamlayacağım. Küçüklerini de alıp. Büyüğünü on ikiledim ama küçüğünü on ikileyemedim. Günlük su takımının kadehini almayacağım zaten. Çünkü altılı bir kadehim vardı. Bir de misafirlik takımda olur. Çok fazla kadehte kullanılan kişilerde değiliz. O yüzden bunun kadehini tamamlamayacağım. Bir de bunun kadehi aşırı yer kaplıyor. İstanbul'da yaşıyorsanız alan sizin için çok önemli zaten. Hemen bir tanesini göstereyim. Çok uyguna da aldık. Ee, yüz lira gibi bir fiyata aldım.
Şöyle göstereyim. Zaten çok fazla bardağım var. O yüzden aslında hiç almasam da günlük su takımı yeterli bardağım vardı. Ama yine de aldım. Günlük su takımını da halletmiş oldum. Alışverişimde sadece birkaç parça tekstil ürünüm var. Onlardan biri şu. İndirimden aldım. Siyah İnci'nin pijama takımı. Çeyizime koymaya karar verdim. Aslında kendime almıştım ama kendimin çok fazla pijaması var. Bir de hoşuma da gitti. doksan beş liraya almıştım. Şöyle göstereyim. L B'den aldım. Benim boyum uzun. O yüzden bedenimden olsa bile boy olarak uzun almam gerekiyor. Yani S bedenin boyu gerçekten bana kısa olur. Ya da M'nin. Bir de pijama takımının geniş olması daha da iyi. Yine bunu da Instagram'da paylaşmıştım. Alırken de giyip de göstermiştim de. Hemen şu yukarıdaki çaycıyla devam etmek istiyorum. Bu çaycıyı Karaca'dan aldım. dört yüz yetmiş beş liraya aldım. Neden kırmızı aldım hala bilmiyorum. O an bir gaza geldim çok ucuz diye. Almış oldum. Hemen size göstereyim. Bunu Karaca'nın Viaport Asya'da bir mağazası var. Konteyner mağazası. Oradan çok ucuz diye aldım. Bir de şu çatal bıçak takımı göstereceğim yine. Onu da oradan aldım. Biliyorsunuz bir çaycı almıştım. Moment, Moment. Öyle bir markadan. Çok heves edip almıştım. Bozuk çıkmıştı. Geri yollamak zorunda kalmıştım. Bunu denedim. Bir sıkıntısı yok. İlk kırmızı parçam bu olabilir. Neyle kombinleyeceğim hiçbir fikrim yok. Ama aldım mı? Aldım. Gerçekten ama fiyatı çok ucuzdu. Normalde çaycı sekiz yüz liraya falan düşüyor. dört yüz lira bu çaycı için çok güzel bir fiyat. Şöyle göstereyim. Böyle yakından da göstereyim. E, rengi kırmızı olmayabilirdi ama çok rahatsız ediyor mu? Çok fazla çaycı da kullanmıyorum. Çok fazla çaydanlığım var. Evde de çaycı kullanmıyoruz. Çaydanlıkta yapıyoruz. Bilmiyorum kullanır mıyım? Ama bulunması gerektiğini düşünüyorum çeyizde. O yüzden de uygun fiyatlı almak çok da mantıklı geldi. Nevresim takımlarını göstereceğim. Nevresim takımlarını Kartal Cezaevinden aldım. Hem onlara faydası olması için hem de gerçekten çok güzel nevresimler yapıyorlar. Tek kişilik ve çift kişiliği var. Tek kişilik böyle bir renkte. İnanın açmak isterdim ama bu kadar cesaretim yok. Şöyle rengini göstermiş olayım. Bir de şöyle çift kişiliğini aldım. Bir tek kişilik bir de çift kişilik aldım. Artık nevresim yeter yeter diyorum ama almaktan da vazgeçmiyorum. Şimdi bunun rengi mavi mi çıkıyor? Mor mu çıkıyor? Aslında bu mor renkte ama resimde mavi renkte çıkıyor. Ben en çok mor rengi severim zaten. Mor isterdim ama mavi diye aldım. Ama rengi mor.
Normalde bu eşyalar evin bodrum katında duruyor arkadaşlar. Yani bodrumunda duruyor. O yüzden de birazcık kirli, deforme olmuş eşyalar. Alırken de çoğu öyle olmuş. Örneğin Vileda gibi çok deforme olmuşlar. Gelirken kargoda falan. O yüzden altına nevresim sererek gösterdim size. Hemen çatal bıçağı göstereceğim. Çatal bıçağı da yine Karaca'nın konteyner mağazasından aldım. altmış parça beş yüz liraydı. Bana da çok ucuz geldi nedense bilmiyorum. Hemen aldım. Modelini göstereceğim. Aslında diğer modelime benziyor benim. Karaca Stark vardı bende. Bunun ismi neydi? Hemen bir bakayım. Bunun ismi Lori'ymiş. Şöyle göstereyim. Bilmiyorum odaklıyor mu ama. Hemen modelini de göstereyim. altmış parça tam günlük. Servis setine ihtiyacım var. Asla servis seti beğenemiyorum. Bunların da servis seti olmuyor. O da hoş değil yani. Servis seti koysanız ne olurdu? Çok klasik bir model. Şöyle. Umarım çok yansımıyorumdur. <laughs> Yansıyorsam buraları keseceğim. Yansımadığımı düşünerek şöyle göstereyim. Şimdi fişleri de açıp göstereceğim. Yansımazsa da yine buraya atarım arkadaşlar. Bunu çok istiyordum gerçekten. Bu benim için olay parça. Çalışıyorsanız sizin için zaman çok önemli. Hele büyük bir şehirde yaşıyorsanız yani üç dakikanın beş dakikanın bile çok önemi var. O yüzden ben de çok istiyordum gerçekten. yüz kere çok istiyorum dedim ama gerçekten çok istiyordum. Aldığıma da mutluyum. Çok pahalı gerçekten. Yani normal bir düdüklü tencereye göre çok pahalı belki. Ama kullanır mıyım? Kullanırsam işime yarar mı? Göreceğiz artık zamanla. Bir de ben normal düdüklü tencereden korkuyorum. Patlamasından falan. O yüzden de bunu tercih ettim. Patlamama garantisi varmış. İnşallah öyle olur. Bunları kaldıracağım artık tamamen. Videosunu çekmeyi bekliyorum. Videosunu da çektiğime göre artık kaldırabilirim. Şöyle bir ansiklopediyle geliyor. Şöyle hiçbir şey denemedim düdüklüde. Hiçbir şey yapmadık. Nasip olmadı. Aslında denemek istiyordum ama vaktim yok. Yapmaya bile vaktim yok yani. Öyle bir şey. Kesin çok yansıyacağım. O yüzden de gösteremeyeceğim ama. Evet, bütün ev yansıyor. Sadece ben değil.
Şöyle. Bu Blue Point. Bunun bir yeşili bir de kırmızısı varmış. Aralarındaki tek fark e, kapak rengi, şu düğmelerin rengiymiş. Öyle diye aldım yani. İnşallah öyledir. Böyle. Dyson'ı da sadece kutusuyla göstereceğim. Bunu zaten çok ayrıntılı Instagram hesabımda gösterdim. O yüzden tekrar göstermeyeceğim. Neden Dyson aldım onu söyleyeceğim. Ee, bizim evdeki Philips Marathon'un e, doksan bir kırk beş, pardon doksan bir elli beş mor renkli olanı ve başlığı o kadar ağır ki çekmekte çok zorlanıyorduk. Hatta başlık hani çekmeye çalışırken vurmaktan falan iki sene sonra başlığında bozuldu. Tekrar almak zorunda kaldık. O yüzden hafif bir şey olsun istiyordum. Bir de gerçekten çok ucuzdu. altı üç yüzdü. E, Philips'in maratonunun da fiyatı altı üç yüz kadardı. Neden Dyson olmasın dedim. beş sene garantisi var. beş sene. Evet, beş seneydi. Motorunun on sene garantisi var demişlerdi ama emin değilim, yanlış da bilgilendirmiş olmayayım. Animal Pro iki modeli arkadaşlar. Yine Instagram'ımı aşağı bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Orada ayrıntılı ayrıntılı anlattım. Çek, nasıl çektiğini gösterdim. Hemen yastığı da göstereyim. Madame Coco'dan aldım yastığı. T V ürünü olmuştu Trendyol'da. Oradan aldım. seksen beş liraya aldım. altmış beş liraya düşmüştü. Ben de seksen beş aldım. Ben yüksek yastıkta yatmayı seviyorum. O yüzden yüksek yastık olması çok önemli. Bu çeyizimi aldım. Üçüncü yastık. İki tane de Özdilek setimin içinde vardı daha önceki videolarımı izlediyseniz. Böylelikle üç tane olmuş oldu. Bunu iki tane alabiliyor olsaydım iki tane alacaktım. Ama ne yazık ki bir tane fırsat veriyor T V ürünlerinde. Bir de Enzo Home'dan aldım. Ee, şu halılar var. Bunları aslında kendi odam için almıştım ama kendi odama çok küçük geldiler. O yüzden ben de çeyizime saklamaya karar verdim. Evde böyle bir alanımız yok bunu kullanabileceğimiz. Fiyat olarak yüz seksen, pardon yüz yetmiş T L'ye aldım. Çok fark yok da <laughs> gerçi. Fiyat olarak yüz seksen T L'ye aldım. Ee, hemen göstereyim. Gerçekten kaliteli, halı gibi bir halı. Zaten ya taşınmış Enzo Home. Bunu bilmiyordum. Kamerayı düşüreceğim. Şöyle göstereyim. Böyle bir halı. Gayet güzel. Şöyle modelini falan göstereyim. Böyle iki tanesi yüz seksene geliyordu. Ben de aldım, ileride paspas olarak kullanırım diye düşündüm. Şöyle koyayım. Kapanışı böyle yapalım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer takip ediyorsanız kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki çeyiz videomda görüşmek üzere.